Gelmeden şampiyonluk yaşamışsın. Gelmişsin burada şampiyonluk yaşamışsın. Büyüdükçe küçüleceğine iyice böyle anormalleşiyor, iyice antipatikleşiyor. Hala futbolcu Okan gibisin. Ya biraz teknik adam gibi ol ya. Bir ağırlığın olsun abi. Ya sen Mourinho gibi bir adamla maça çıkmanın keyfini çıkar. Bir de yenmişsin, onun keyfini çıkar ya. O galibiyetin keyfini çıkartmadı. O galibiyetin ukalalığını yapıyordu. Tahrik ediyordu. Galatasaray'ın içinde de Galatasaray'ın bu yaşattıklarından rahatsız olan Galatasaraylılar da var. Mourinho'nun ismi o kadar büyük ki tabii ki reaksiyonları da bir o kadar böyle büyütülecek. Ya Yüksel Yıldırım medya maymunu bir adam. Samsunspor bir mal değildir. Samsunspor'un sahibi olamaz.
Kaptan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Ümit Özat'la birlikteyiz. Kaptan konuşacak çok konumuz var. Ama tabii ki öncelik Mourinho Okan Buruk gerginliği devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani konu yoğun. Sana bile hoş geldin diyemedik. Hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk.
Şimdi maç sonrası biliyorsun ikisi de açıklama yapmadı. İki teknik direktör de Mourinho kırmızı kart gördüğü için basın toplantısı düzenleyemedi. Okan Buruk konunun üzerinde durmadı. Ama daha sonrasında Mourinho Okan Buruk'un kendini yere atışından bahsedip Hollywood oyunculuğuna benzetti. Okan Buruk da dedi ki abi olayı büyütmek istesem suç duyurusunda bulunur, darp raporu alırım. Kayıtlara geçmiş bir müdahale var. Fiziksel temasın hiçbir şekilde açıklaması olamaz dedi.
Yani Okan Buruk hakkında suç, suç duyurusunda bulunacak milyonlar var. Milletin anasına avradına küfür ettiği için. Yani eğer bu hareketten dolayı suç duyurusunda bulunursa sadece komik olur. Başka bir şey yapmaz. Yani bunun suç duyurusunda bulunacak bir davranış olmadığını bildiği için bence suç duyurusunda bulunmadı. Daha nasıl büyütecek?
Maç son
elli takla attı yani, taklacı güvercin gibi. Daha bundan daha büyütecek. Bun, yani kendi bile inanmadı buna. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunsa kargalar bile güler ona.
Maç sonunda aslında açıklamasında çok fazla girmek istememesi de belki hani pişman olduğundan olabilir Okan Hoca'nın.
Şimdi biz bunun hatta şeyini yaptık, mizahını yaptık. Dünyada öyle burun sıkılmasıyla hiç kimse, hiçbir canlı <laughs> yani yok, öyle örneği yok, kendini atmaz yani.
Evet.
Ben sana söyleyeyim. Çekirgenin bur <laughs> burnu bilmiyorum ne kadar tabii de burnunu tutsam bu kadar zıplayamaz yani. Şimdi ya gülünç hale düşüyor. Bak Galatasaray teknik direktörüsün. Gelmeden şampiyonluk yaşamışsın. Gelmişsin burada şampiyonluk yaşamışsın. Büyüdükçe küçüleceğine iyice böyle anormalleşiyor, iyice antipatikleşiyor. Çocuk gibi hareketleri, hani futbolcuyken ona böyle küçük olduğu için millet Thomas Esler'e benzetildi, Maradona'ya falan benzetildi. Hala futbolcu Okan gibisin. Ya biraz teknik adam gibi ol ya. Bir ağırlığın olsun abi.
Ağzından küfür düşmüyor kardeşim ya. Portekizli adama O nokta Ç diyorsun. Çıkıyorsun amigo gibi. Şinanay yavrum, şina şinanay bilmem. Hiç bunları bak Türkiye'de başka bir teknik adamdan gördünüz mü böyle?
Çok fazla örneği yok.
Yani bir, bir ağırlığın olsun ya. Yani anlatabildim mi? Dolayısıyla ben tabii ki her yaptığını kabul edecek, ben tarih de olsun, tarih olduğunu bildiğim halde söylüyorum. Tabii ki kabul etmememe rağmen ya sen Mourinho gibi bir adamla maça çıkmanın keyfini çıkar. Bir de yenmesin onun keyfini çıkar ya.
O da diyor ki ben galibiyetin keyfini çıkarırken Mourinho bana saldırdı.
O galibiyetin keyfini çıkartmadı. O galibiyetin ukalalığını yapıyordu. Tahrik ediyordu. Bir gün kendisi yenilsin. Şimdi iki kulübe Ali Sami Yen'de fark etmez sahanın ortası. Giderken ona böyle bakınca böyle nasıl koyduk gibi böyle yapsa demez mi? Edebinle sevin lan demez, der mi demez mi?
Da.
Evet. Bunlarda empati diye bir fıtrat yok. Bunların fıtratında öyle bir şey yok. Bunlar hep bana Rabbena. Bak çok enteresan, birini biliyordum, ikinciyi duydum, üçüncüyü duydum. Galatasaray Kulübü kongre üyesi yapabilmek için bir adamı gidiyor stadın oradaki Leo Rezidans'tan bir milyon üç yüz bin liraya daire aldırıyor.
Daire aldırıyor.
Sonra da daha kongre üyesi olup olmayacakları belli değil. Bir taneyi biliyordum, bugün ikiyi üçü duydum. Bunlar Fenerbahçe'de olsa bu tür olaylar ne gibi soruşturmalar başlar düşünemiyorum. Yani böyle bir şey olamaz ya. Şimdi bir gün Twitter'dan birisi bana küfür etmiş. Ben de ona güzel bir cevap verdim. Çünkü ben bulaşılmaması gereken bir adam olduğumu hep söyledim. Durup dururken hayatımda hiçbir hatanın başlangıcı olmam. Bir baktım iki gün üç gün önce beni bir numara arıyor. bin dokuz yüz beşte, Allah Allah. Ümit hocam dedi, numaranı buldum ben, utanmıyor musun dedim. Tam sonra çok dostane bir sohbet gerçekleşti ama. Emin ol Galatasaray'ın içinde de Galatasaray'ın bu yaşattıklarından rahatsız olan Galatasaraylılar da var. Ama tabii ki e, hani bir laf vardır, yarasanın yavrusu yarasaya güzel gelir. Bunu dışarıya vurmuyorlar. Biliyorsun Okan için Galatasaray taraftarı Okansız, aslında o kansız futbolculuk döneminde diye gittiler.
Futbolculuk döneminde
İnönü Stadı'na pankart açtılar.
Beşiktaş'a transfer oldu.
Beşiktaş'a transfer oldu diye. O kansız Okan diye Galatasaray taraftarı gitti. İnönü'de pankart açtı. Şimdi hocalarının zaten muteber bir adam olmadığını bildikleri halde kendi hocaları diye savunuyorlar. Emin ol. Ben Mourinho'nun yaptığı hareketi savunmamakla beraber adamı gidiyorsun, tahrik ediyorsun. Ondan sonra da kalkıyorsun insanlardan centilmen, centilmenlik bekliyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu cezaları da açıkladı derbinin.
Evet.
Ee, adil buldum bu derbideki cezaları.
Bilmiyorum ki ne ceza vermişler.
Barış Alper ve Kerem Demirbay birer maç ceza aldı. Galatasaray'da Mourinho, Fred üçer maç ceza aldı. Mourinho'nun yardımcıları dört maç ceza aldı.
Bu konuya biz tabii geçen gün Sky Spor'da değindik.
Öncelikle Barış Alper'e bir şey söyleyeyim. Barış Alper iyi bir futbolcu. Bana göre Avrupa Şampiyonası'ndan sonra aslında daha doğrusu orada pik yaptı. O günden bugüne hep geri gitti. Hep böyle bu işin kuvvet, tamam kuvvet olmazsa olmaz ama böyle oynanacağını düşünerek sevgili Emirhan, ben yaparım, ben başarırım diyerek bana göre o günden bu yana hep aşağı doğru geldi. Buna rağmen Barış Alper Yılmaz'ın babası okuduğum kadarıyla çıktı ya dedi, bir antrenör, o rakip antrenör de olsa öğrencisine dedi küfür eder mi? Doğru söylemiş. Peki sevgili amcacığım, bir futbolcu hocasına küfür eder mi? Barış Alper Yılmaz'ı hatırlayın. İki dakika önce top benden çıktı dediğinde spiker centilmen Barış Alper Yılmaz dediği bir maç vardı. Barış Alper Yılmaz'dan büyük centilmenlik dediği bir maç vardı. Ya sıfır sıfırdı ya bir sıfır öndeydi. Tam skoru hatırlamıyorum. Gerideyken böyle bir şey hiç kimse yapmaz da. Onu sana söyleyeyim. O olayın beş dakika sonrası yan hakeme ağız dolusu ana avrat küfürler etmişti. Hatta bu gündeme gelmişti. Hakem de onu atamamıştı. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum onu.
Yine Vinicius'un yan hakeme, hatta Serdar Ali onunla ilgili kötü bir örnek verdiği için bayağı bir iki ay yayınlardan uzak kalmıştı. Ağız dolusu küfürler. Yine Okan Buruk'un Portekiz'de O nokta Ç demesi ve savunma mekanizmalarına bakın. Ya onu Şampiyonlar Ligi maçında dedi, yabancı hakeme dedi. Böyle bir şey olabilir mi? Ne alakası var lan? İnsan insandır yani. Şimdi bunlar öyle bir algı oluşturmuşlar ki biz her şeyi yaparız ama kimse bize bir şey yapamaz. Algısını oluşturmuşlar. İnsan bir dönecek aynaya bakacak kendisine. Ben ona yapılanı doğru bulmamakla beraber onun yaptıklarının da doğru ol- olmadığını söylüyorum. Ama suyun öteki tarafı hiç Barış Alper'i yana hakeme ana avrat küfür ederken kınadı mı? Ya ne oluyor beyler, biz sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını severiz. Dedi mi? Sana bir soru. O stat'taki yan hakemin bir Galatasaray taraftarının kardeşi olduğunu düşünelim. Ya da babası olduğunu düşünelim. Kim bilecek yani bir tribündeki bu hakemin abisi Fenerbahçe taraftarı da olabilir. Galatasaray taraftarı da olabilir. Doğru mu?
Doğru.
O Galatasaray taraftarı Galatasaray kazansın diye hakem kardeşinin ana avrat küfür yemesinden hoşlanmış mıdır?
Hayır.
Anlatabildim mi? Mourinho'nun ismi o kadar büyük ki tabii ki reaksiyonları da bir o kadar böyle büyütülecek. Yaptığı doğru değil demekle beraber Villanova'nın gözüne parmağını soktu. İki maç aldı. Utanmadan diyorlar ki Mourinho'nun mukavelesi feshedilmeli. üç maç ceza mı olur? La kardeşim, siz bunları geçmişte sizi çalıştıran hocalar yaptıklarını da dile getirdiniz mi? Orayı çekme, burayı çek derken ahlaktan bahsettiniz mi? Elini kaldırıp böyle yumruk vuracağı zaman ahlaktan bahsettiniz mi? Ha. Sizin için her şey olmuyor ha. Size her şey serbest. Yok kardeşim. Yok, dinsizin hakkında imansız gelir. Öyle bir dünya yok.
Peki Fenerbahçe'nin Trabzonspor karşılaşmasını da sorayım. İkinci yarıda istediğin Fenerbahçe'yi izleyebildin mi?
Yani birebir Göztepe maçıyla çok benzer bir maç.
İlk kırk beş dakika çöpe atılmış. İlk ikinci yarının ilk on beş dakikası biri üç bir, o da üç bir. Sonra dördüncü gol geldi. Vallahi o maçı tercihleriyle oraya getiren de Mourinho'ydu. İkinci yarı tercihleriyle dört bire getiren de Mourinho'ydu. Yani bir hoca, burada dünya kadar kaydımız var. Herhalde en az yüz ünite yayın yapmışızdır. Herhalde Mourinho'yu benim kadar da öven ama bir o kadar da eleştiren birisi olmamıştır.
Evet.
Artık Mourinho'nun ideal on birini bulması lazım. Artık Mourinho'nun yani ona kırk beş dakika, buna kırk beş dakika, bir hafta Çağlar'a, bir hafta Mert'e, bir hafta Djiku'ya değil. Artık kalan sekiz maçta ideal on birini bulması lazım. Bir hafta Dzeko'ya, bir hafta En-Nesyri'ye değil, bir hafta Talisca'ya, bir hafta Tadic'e değil. İdeal on birini bulması lazım. Bu bir. İkincisi, Kostić bu takımın kontenjan oyuncusu olamaz. Her hocanın say- tercihine saygı duymakla beraber Kostić on dört kişilik yabancı kontenjanına takılan bir yaban, e, oyuncuysa o zaman almayın Kostić'in bonservisini. Böyle bir dünya yok.
Uzun süredir oynuyor, tempolu oynuyor. Ondan dolayı belki.
Tabii canım. Al Mert'i sağ beke, çek Kostić'i sol beke. Ya da çık de ki, hayır kötü oynuyor diye haftalardır. Buna da kimse inanmaz.
Hı.
Oynatma o zaman.
Peki bir Talisca performansı vardı. Uzun süredir Fenerbahçe'de böyle bir bireysel performans izlenmedi kaptan. E, Talisca'nın performansını sorayım, bir de şöyle sorayım. Maçı aldı, şampiyonluğu alır mı?
Bu ligde bir on numara isteyeceksen bu Talisca olur. Ama Allah korusun bu takım şampiyon olmasa dahi sen koca bir ilk on dokuz haftanın günahını Talisca'ya yükleyemezsin. Ama göreceksin Talisca bir kamp geçirsin. Şimdi bazı salaklara bakıyorum, diyorlar ki Talisca bunun için alındı. Sonradan oyuna gelirse muhteşem faydalı olur. Lan sonradan oyuna gelecek adam on bir on iki milyon euro verilir mi? Gerizekalı. Yorumcuyum diye geçiniyorsun. Yani sırf Talisca niye alındı, alınmaması lazım dediler. Bunu da yiyemiyorlar. Ne yapıyorlar? Evet işte bunun için alındı Talisca diyorlar. Alınırken deseydin ya, evet alın, ikinci yarı kullanın deseydin ya. Kardeşim bu lig gerçek anlamda on numaraların etkili olduğu bir lig. Belki Avrupa'da on numara çok etkili olmayabilir. Ama maalesef bu lig böyle bir lig. Bu ligin son otuz yılına baktığın zaman, hadi aklımızın erdiği şeyden bakalım. iki bin yılından bugüne baktığın zaman Hacı'sı damga vurmuş, Sergen'e damga vurmuş, Alex'i damga vurmuş, Lincoln'u damga, damga vurmuş, Mertens'i damga vurmuş.
Alex.
Yani bana on numaraları söyle.
Sosa vardı Beşiktaş dönemi.
Tamam, Sosa'sı damga vurmuş, işte Talisca'sı damga vurmuş ve birçok şampiyonluklarda da bu tarz oyuncular hep ön plana çıktı. Bir tek Başakşehir'in şampiyonluğunda on numaralı bir oyun yoktu.
Evet.
Onun dışında e, bütün şampiyonluklarda Trabzonspor'un şampiyonluğunda Bakasetas damga vurmuş. Yani laf ola beri gele konuşuyorlar.
Bu sezonda Fenerbahçe şampiyon olursa Talisca'ya damga vurmuş olur diyorsun o zaman. Net bir şey.
Tabii ki vurmuş olur. Ama şöyle, ben Talisca ile ilgili şunu söyledim. Şimdi Tadic Dzeko oynadı. Yeterli performansı gördün mü?
Hayır.
Talisca'yı eleştirebilmen için Tadic'in aldığı süreyi alması lazım. En-Nesyri'yi eleştirebilmen için Dzeko'nun aldığı süreyi alması lazım. Anlatabildim mi? Devamlılık, kadroda istikrar. Madem dörtlüye döndün, Mert'i koy, Kostiç'i koy. İçerideki maçlarda Amrabat, Skriniar yap. Orta sahayı daha atletik yap, Fred, Szymański yap. Önüne Talisca'yı koy. Sağ öne Oğuz'u koy, sol öne Maxim'i koy. En öne at En-Nesyri'yi. dört iki üç bir daya gitsin, bu kadar zor değil ya.
Abi Fenerbahçe'nin
Yani geçmişte beşi de yapıyordun. Glasgow maçında bu da tuttu. Amrabat o zaman ön libero da oynayabilirdi. Ama Amrabat'ın şu savunmanın önüne yüzünü dönme, yani savunmaya yüzü, rakibe yüzünü dönmesi gerekirken savunmaya yüzünü dönüyor.
o da Fenerbahçe'nin oyun kurulumunu etkiliyor.
Oyun kurmasını engelliyor, rakibin yerleşmesini sağlıyor.
Yüksel Yıldırım, Samsunspor Başkanı, maçtan önce açıklamalarda bulundu.
Bakire Yüksel Yıldırım. Öyle dedi, ben demedim ki.
Şunu diyor abi.
Ben daha bakireyim demedim mi kardeşim?
Dedi.
Ben, bir, ben öyle demedim, ben daha bakireyim demedim mi?
Dedi.
Ben mi söylüyorum bunu? Kendi söylemedi mi?
Bir gün tüm Fenerbahçelileri bir günlüğüne bile olsa Samsunsporlu yapacağım demiştim. Allah bana o günleri gösterdiği için ne mutlu bana diyor.
Ya Yüksel Yıldırım medya maymunu bir adam. Ben sana bir şey söyleyeyim. Yayına da baktım. Baştan aşağı yalan konuşuyor. Türk futbol tarihinin gördüğü en yalancı başkan Yüksel Yıldırım'dır. O adamın sonunu hiç hayır görmüyorum. O adamın ülke futbolunda sonunu hiç hayır görmüyorum. Bak göreceksin. Bir gün o adam bu ülke futbolundan kaybolup giderse, bir anda kaçıp giderse hiç şaşırmayın. Samsunlular hiç bana kızmasın. Ben Samsunspor'un ekmeğini yedim. Samsunspor büyük bir camia. İkide bir Atatürk armasını Atatürk'e alet etmesinler. Şu artık birinin Atatürk'e alet etmesinden, öbürünün de dine alet etmesinden bıktım yani. Bu insanlar bir kesim Atatürk'ü kullanıyor, bir kesim dini kullanıyor. Bırakın kardeşim. Sömürmeyin. Samsunspor'da Atatürk arması varmış. E var, evet. Kurban olayım Atatürk'e. E bu senin yalancı olmanı mı gerektiriyor? Her şeyin yalan lan senin. Bak Ahmet Ketenci çıktı cevap verdi. Neler söyledi? Sana neler söylediğimi açıklasana dedi. Açıklayabildi mi?
Hayır.
Yayında Ümit Özat diyor. Bağlasalardı ya. Yer mi? Yer mi? Benim niye karşıma çıkacağına her yere çıktı şark bülbülü. Benim karşıma çıkabilir mi lan? Neymiş dijitale çıkmazmış, televizyona çıkarmış. Niye buradaki kamera değil mi? Buradaki moderatör değil mi? Yer mi? Yemez. Adamın hayatı yalan. Ey Samsunsporlar, size söylüyorum. Yüksel gider, Gürsel gelir. Mürsel gelir. Adam Samsunspor'un sahibiyim diyor. Usulen olabilir, Samsunspor'un sahibi Samsunspor taraftarıdır. Bu dediğimi unutmayın. Anlatıyor. İşte şunlar şunlar var. Üç tane kulüp var. O var. İşte bunlar kulüp sahibi. Onun dışındakiler sahipli kulüpler değil. Samsunspor bir mal değildir. Samsunspor'un sahibi olamaz. Samsunspor büyük bir camiadır. Yüksel Yıldırım da o kulübün Her fani gibi geçici bir başkanıdır.
Türk futbolu bir yere varacaksa Ali Koç'un bir kere şampiyon olması lazım. Türk futbolunun bekası için Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyorum demiş.
O kadar yalancı bir adam ki. Dursun Özbek diyor bunları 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 dedi diyor. Ali Koç da diyor cevap vermedi diyor. La Dursun Özbek Ali Koç'a bunları diyebilir mi lan?
Şunu da söyledi. Bütün işlerimi iptal ettim. Galatasaray maçı öncesi takımla konuşacağım. Cuma günü stadyum full. Bütün biletler satıldı.
Geç kardeşim geç. O maç
Bu maçı alamazsam bittik. Benim hayalim Avrupa suya düşecekti dedi.
ben sana söyleyeyim. Yalan söylüyor kardeşim. Riyakarlık yapıyor. O adam Galatasaray maçından önce inşallah berabere kalırız dedi. Bir adam niye berabere kalırız derler. Yenerse lider olacağı maçtan sonra bile. Lider olmasa bile. Şunu dersen anlarım. Yenmeye geliyoruz, yenemezsek yenilme, yenilmeyelim. Kazanamazsak kaybetmeyelim. Demek başka bir şey. İnşallah berabere kalırız. Bu ne demek biliyor musun? Ne onlar üzülsün ne biz üzülelim demek.
Ne şiş yansın ne kebap.
Şimdi demiyor ama. Hadi şimdi desene. Ne oldu? İlk maç inşallah berabere kalırız diyordun. Ne onlar üzülsün ne biz üzülelim anlamında. Ama şimdi yenmemiz lazım diyorsun. Hiç beraberliği kabul etmiyorsun. Bu bile takıma baskı. Yani bu adam net bir Galatasaraylı. Ve bu adam sonradan görme bir adam. Hayatında bakkala gitse tanınmayacak adamı biz meşhur ettik. Bana D M'den dünya kadar tehdit mesajı yazdı. Fazlasıyla ona cevabını verdim. Hepsi de bende duruyor. Hadi engelle, engelledi beni. Hadi inkar etsin. Medya maymunu bir adam kardeşim o ya.
Nasıl sonuçlanır Galatasaray Samsun maçı?
Unut o. Bu hafta yani Galatasaray Samsun maçı. Ben sana söyleyeyim. Galatasaray çıkar. Rahat rahat Samsunspor'u yener. Şimdi bu işin konuşulacak bir tarafı yok yani. Ben, yendi bile Galatasaray. Ben sana söyleyeyim.
Fenerbahçe'de bu hafta Sivas deplasmanında abi.
Evet.
Fenerbahçe nasıl bir karşılaşma oynar sence?
Yani şimdi Fenerbahçe gerçek gücünü ortaya koyarsa, Trabzon maçının ikinci yarısında oynadığı gibi, Göztepe maçının ikinci yarısında oynadığı gibi, Glasgow'un ikinci roundunda oynadığı gibi oynarsa Fenerbahçe Sivas'ı yener gelir. Ama Fenerbahçe Trabzon maçının ilk yarısı gibi oynarsa, Göztepe maçının ilk yarısı gibi oynarsa, İstanbul'daki Glasgow maçı gibi oynarsa, Kupa'daki Galatasaray maçı gibi oynarsa Fenerbahçe için her maç zor.
Bir de e, senin sürekli söylediğin bir şey vardı Ali Koç ile ilgili. Çoluğun çocuğun rızkını veriyor diye.
Evet, yalan mı söylemişim?
Bir yok <laughs> yalan söylemedim. Bir haber çıktı. Fenerbahçe'de başkan ve yönetim bu sezon özellikle işlerini çok iyi yapıyor. Maaşları gününden erken ödüyor. Aylık on milyon euro maaş gideri var. Yıllık yüz yirmi milyon euro ediyor. Futbolcuların moralini üst seviyede tutup primin en yükseğini veriyorlar. Galatasaray maçı için üç milyon euro prim belirlemişlerdi. Devre arasında Hakan Safi soyunma odasında siz kazanın beş milyon euro dedi. Fenerbahçe yönetim bu sezon performans olarak geçen yıllardan çok daha farklı.
Vallahi yani ben tabii Başkan ve Acun abi nezdinde kulüpte inanılmaz bir takıma destek olduğunu biliyorum ama işte bu sonradan duydum. O kadar hani bir yakınlığım yoktu. Sevgili Hakan Safi inanılmaz bir destek veriyormuş. Yani herkes görevini, başkan, Acun abi, Hakan Safi, Hulusi Belgü, işte Kemal Danabaş bayan takımıyla ilgileniyor. Hulusi Belgü voleybol takımı, herkesin bir bölümü var. Can Gebetaş, yani orada herkes işini inanılmaz yapıyor. Gecesini gündüzünü kulüpte geçiriyor bu adamlar. Gördüm kardeşim, ben şahit oldum. Bundan üç ay öncesine kadar Galatasaray'da paralar ödenir mi ödenmez mi konuşuluyordu. Fenerbahçe'de hiç bunlar konuşuldu mu Ali Koç döneminde?
Hayır.
Hele ki son iki sezon bir de oyuncu
Maliyetler de arttı bu arada.
oyuncu tercihleriyle de, yani orada Allah var. Çok eleştirdim mesela Aykut Kocaman'ı bu işte acil durumlar sözüyle alakalı ama çok da doğru da bir tabiri var. Ama büyük başkanlık var ya mesela, çok büyük başkanlık yapıyor. Allah var. İlk senesinden bugüne kadar maddi olarak hiçbir zaman bunu inkar etmedim. Ama teknik olarak da inanılmaz büyük başkanlık yapıyor son iki senedir. İnanılmaz. Ya bu takım Allah korusun şampiyon olmasa bu takım yönetim, bu olay yönetime yazmaz ya. Ben her şeyi almışım. Unu almışım, şeker almışım, yağ almışım, helvayı sen yapamamışsın.
Helva yapsana.
Evet. Ne yapsın bu adam yani? Sen ahçı olarak her şeyi istemişsin, ben de almışım. Getirmişim, mutfağa koymuşum. Yemeği sen yapacaksın abi artık. Kimse kusura bakmasın.
Kaptan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Var mı eklemek istediğim bir şey? Yok.
<laughs> O zaman e, kaptan izleyicilerinden videoyu beğenmelerini ve kanala abone olmalarını istiyoruz. Ümit Özat Galatasaray Fenerbahçe maç sonlarında yine sizlerle birlikte olmaya devam edecek. Devre arası yayınları devam ediyor. Maç önü taktik tahtasındayız yine. Devre arası yine öyle. Kaptan da kaldığı yerden devam edecek. İzleyicilerimize teşekkür ediyoruz.